Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber beni öldüren karakterlere dönüşüyorum. Yanımda Edgar M A var. Evet, gitti arkadaş. Az önce sorun yaşandı, o yüzden gitti. Hemen bir tane kişi arayalım. Ve ben arkadaş gelince videoyu geri başlatacağım. Evet arkadaşlar, yanımıza Gain geldi. Değil mi? Evet, hadi. Hemen başlayalım maçımıza. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma oynuyoruz ve beni öldüren karakterleri dönüşeceğim. Ve hemen videoyu durdurup aşağıdan bence kanalıma abone ol. Vallahi içimden biz bu maçı ne zaman kalırız? Hangisi gerçek? Zaten bu bot kesin. Tekte öldürdüm. Zaten bunlar takım mı? Diyecektim, takımlarmış zaten. Valla bizi almazsanız iyi. Bizi almayın. Ya Rabbi, ölmek istemiyorum. Daha yeni başladık lan maça. Oh tamam, iyi. Uf, o bana değilse var ya direkt ölmüştüm, gitmiştim. Hadi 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 lan, seni alırsam var ya. Müthiş lan. Ah. Hadi öl. Oo, çok az canı kaldı. Hadi. Ya. Ya abi ya. Bu nasıl bir iş lan? Hadi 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 oğlum, bir tane yanına git, teklersin işte. Adam canının dolmasını bekleme. İşte saplayacak. İçeride kaldın. Çok akıllısın kardeşim. Ya Rabbi, nasıl bir şey anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar, beni kim öldürdü? Vallahi hiç bilmiyorum. Mesaj yazabiliyor muyuz? Yazamıyoruz zaten ya. Ya kardeş tamam. Beni kim öldürdü? Neyse, o maç saymayalım. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, kadro burada. Direkt hemen pas. İleri hızlı hızlı seri seri. Ha, hangisi gerçek diye biraz karıştırırlar. Kutuyu aldım la, Leon kutuyu aldı. Oğlum şu kutuya şimdi hepinizi alırsam oradan alıp çıkarsam var ya. Ah, yanımdaki nasıl öldü lan? Yanımda Leon vardı ya. Adamın 4 yükü var, beni alamaz. Alamaz. Çünkü ben neyim? İmparator. Oy. Ay öldük. İyi Leon. Leon kardeşim ölme. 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 Boşta da kulum yaratma. Hadi ölme be kardeşim. Ölme be ya. Of. Arkadaşlar beni kim öldürüyor? Ben bakamadım. Neyse arkadaşlar. Siz videoyu hafif neyse. Ama şimdi hazır hazır yapma. Bak şimdi tıklayacağım, hazıra gireceğim maça.
Evet arkadaşlar. Of. Buna bir sorun abi ya. Ne sorunlu bir adam lan bu. Oğlum lan bot mu ne ya? Bot olsa da giremezdik ki o maça. Bak sen de adam ol. Bana bulaşıyor. Boşuna yük alma lan. Sana Mortis gelme. Mortis gelme, artistlik yapma bak gelme. Seni böyle yakarım. Adam ol lan. Oğlum adam ol la. La bak gelme üzerime üzerime şimdi. Bir tane vuracağım öleceksin. Sigma öldürmüş onu. Sen beni kim öldürmüş iyi bakmam gerek. Şöyle bir şey koyalım, adamlar çıldırsın çıldır. Sen de adam ol kardeşim. Sen çok kaşınıyorsun ya. Ben bunu alacağım. Artık ölme ölme dinlemeyeceğim. Yapıştır. Adam öldü be. Adam öldü. Sigma onu da bana bırak. Neyse ben kaçayım. Çünkü Maple bende yok. Oo şuradan ne yapalım artık, can gidecek. Leon gebermeden gel. Kalan takım Sigma herkesi öldürüyor maşallah. Oy sen de. Sen de adam ol. Abi adam tek at. Evet sen de beni öldürdü ve ben de sende yok. Evet arkadaşlar sen de bende olmadığı için bari hemen şuradan Sandy nerede? Mandy var. Sandy. O Sandy miydi? İlk saat Sandy dedim ama adama Sandy miydi o? O tam ya yüzünü biliyorum ya zaten. Geçtim mi? Ha Sandy burada. O zaman hadi bir alıştırma maçı yapalım. Savaş topu geldi, başımız sağ olsun. <sighs> Hadi yarabbim inşallah kazanır. O karşı takım çok güçsüz. Bu botlar çok kötü oynuyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. O bir kişi bizi izliyor. O da arkadaşım. Arkadaşlar siz şöyle düşünün. Oy herkesi ben alıyorum. Siz şöyle düşünün. Sanki ben karakteri satın almışım gibi düşünün. Yani yoksa olmayacak bu iş. Adam ol. Adam ol. Bunun finisher'ı ne? Hiçbir şey anlayamadım. Şunu bir öldürün abi. Oy Surge var lan. Hayırdır? Kime artistlik yapıyorsun?
Al lan şunu ya. Evet arkadaşlar ya. Bir de videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Oğlum sen de çok kötü yürüyor lan. Hani o zombiler olur ya Minecraft'ta. Orijinalinde. Aynı o. Oh Pam. Pam bak beni alamazsın. Zorlama. Abinize saygılı olun, anladınız mı? Abiniz gol atıyor lan. Var ya şimdi var ya hepsine şöyle bir tane seni de alırım. Ayıcık zaten sen git hepsini öldür. Heh, görünmezlik yaratıyormuş lan bu da zaten. Merhaba. Alma Grom'u, ben buradan ilerleyeyim. Ya Rabbi ya. Oğlum topu alan yok mu lan? Siz, oğlum bunlar bot yani. Oynamayı da bilmiyor. Şuradan koysam gol olur. Çıldır çıldır. Ha, çıldırın. Arkadaşlar eklemek istiyor. Tabii efendim. Tabii efendim gelebilirsin. Eymen yes yes geldi. Hangi takımdasın kardeş? Şunun ben bir profiline bak. Aa kuzenler. Hemen kuzenlerden mesaj atayım. Böyle Eymen yes yes. Eymen yes yes. Şu an videodayım. Bulmaca kralı. Aa, şu an videodayım. Bulmaca kralına abone olur musun? Şu an videodayım. Bulmaca kralına abone olur musun yazdık. Çok teşekkürler. Direkt şöyle. O iyi. Maça girelim. O zaman. Kardeşim. Tamam. Hadi girelim o zaman maça. Öf, hadi bak hazırlanalım başlayalım canım kardeşim. İyi beni tam yine bazla devam ediyoruz. Şimdi sen de beni öldürdü. Nasıl oldu lan? Çok karışık oldu video. Neyse.
Artık başta da ne ararsan var koyacağım. Çünkü ne ararsan var harbi. Neye girdik biz? Niye knockout'a girdik? Yani daha doğru olur. Yani bak Brock beni öldürürse hiç sıkıntı yok kardeşim. Çünkü Brock bende var. Ha, Brock'a girdik zaten. Kim beni öldürdü? O karakter bende yok. Evet arkadaşlar, kaybettik. Şimdi ikinci turdayız. Abi adama girin bak, girin. Korkmayın lan. Ölmezsiniz. Oğlum boşa mermi yağdırma lan. Ama Brock bak canımın içi. Puh, uç. Ya. Eymen yes yesin. Eymen hadi ölme canım kardeşim, ölme. Şu an beni duyuyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Çok güzel oynuyorsun hadi. Hadi bir tane daha sık kaç. Sık kaç. Hadi git yapıştır, bekleme. Olan çok iyiydin. Güzeldi. Yani kötü demiyorum. Müthişti. Tamam arkadaşlar, artık ben öyle rastgele bir karakter seçeceğim. Çünkü yani sıkıldım. Şeyde direkt girelim. Dur mesaj atayım. Kusura bakma. Hemen çok iyiydin. Çok iyiydin. Canım kardeşim. Canım kardeşim. Bulmaca kralına abone olursan sevinirim. Sevinirim. 1.90 abone olan sen de 1.9 gözükecektir. Sağ ol. Bir maç daha yapalım. Tamamdır arkadaşlar. O mesajımızı okusun. Kusura bakma diyelim. Tamam, şöyle alkış koyalım. Çok güzeldi. Evet Eymen, şu an kendini izlersin. Hemen döneceğim. Hemen şu arkadaşlık isteğimizi gönderelim mi? Bir saniye dedi. Hemen arkadaşlık isteğimizi kabul ederse çok sevinirim. Ne yazmış? Bir şey yazmış. Bir saniye. Her de oyundan çıkıp abone olacak. Tamam. Efendim. Ay ne diyorum? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Herkese görüşürüz. Arkadaşım daha bekleyemeyeceğim maalesef. Ve herkese görüşürüz. Videoma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle bir video yazalım.
Benim gitmem gerek. Kendini izlersin. İzlersin. Bye. Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.